Evet arkadaşlar, annem bana bulaşık deterjanı dökmemi söyledi. Ama ben dökemeyeceğimi söyledim. Ama ısrar edince dökmeye çalıştım. Ve burada böyle döküyorum gördüğünüz gibi ve böyle yemyeşiller, aynı slime gibiler. Ve bu alet yardımıyla dökebildim. Ve burada böyle üstten size çekiyorum ki iyice görün diye. Şurada bir boşluk var, görüyor musunuz? İşte oradan bütün şeyler gidiyor. Ve şimdi bakın kaldırıyorum daha hızlı gitsin diye. Şöyle kaldırıyorum. Ay biraz taştı, ay taşıyor birazcık kaldırayım derken. Neyse olsun, böyle daha güzel oluyor. Ve böyle uzuyor uzuyor uzuyor, çok hoşuma gidiyor. Çok rahatlatıcı. Böyle gördüğünüz gibi biraz taşırıyorum ama olsun. Onlar çok küçük hatalardır. Onları hemen düzeltebiliriz. Ay burada da biraz taşıyor. Neyse bitti. Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadardı. Görüşürüz.